Başkanım ben Tarsus'ta yaşadım. Keskin Belediye Başkanı. 89-96 Burhanettin Hoca.
Kamu kurumlarımızın ve belediyelerimizin kıymetli yöneticileri, kıymetli basın mensupları. Değerli katılımcılar, konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'i kürsüye davet ediyorum.
2021 yılında sempozyum bir akamet yaşıyor. Pandemi yıllarının getirdiği sıkıntılar. 2024 yılından sonra Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Birlik Başkanlığı, ardından Sayın Zeydan Karalar'ın Birlik Başkan Vekilliği döneminde sempozyumun çalışmaları sürdürüldü. Huzurlarınızda bugün aramızda yoklar ama onlara buradan selam göndermek istiyorum. Bugün yaptığımız sempozyuma katkılarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Selam olsun buradan değerli arkadaşlarımıza. Ana tema olarak demokratik ve sosyal belediyecilik, belki de günümüzde belediyeciliğin en temel iki unsurunu tema olarak bunları tartışacağız. Tabii çok sayıda bildiriler olacak, değerli bilimsel fikirler olacak, uygulamalar olacak, iyi uygulamalar, deneyimler aktarılacak. Neticede 3 gün sürecek olan bu sempozyumun sonunda alınan çıktılar bizlere önümüzdeki süreçte karanlığı aydınlatan bir el feneri görevi görecek. 6,5 yıldır belediye başkanlığı görevinde bulunuyorum. Şunu öğrendim. Sizden bir daha iyi bilen vardır. Onu bir oturup dinlemek lazım. Onların deneyimlerinden yararlanmak lazım. O açıdan bu bir araya gelişler çok önemli. Bu sempozyumdur, çalıştaydır, konferanstır, paneldir. İnsanları dinlemek lazım, deneyimlerinden yararlanmak lazım diye düşünüyorum. Sizin de takdir ettiğiniz gibi halk iradesinin tecellisinin gerçek anlamda ortaya çıktığı makamların başında muhtarlar ve belediye başkanları gelir. Bir belediye başkanının hüviyeti, o seçime girdiği bölgedeki muteberliği, o toplumdaki algısı seçim sonuçlarına çok yansır. Demokrasi demek aslında yerel yönetimlerden başlayan çok kutsal bir bana göre kavram demek. Ortaklaşıyorsunuz toplumda, beraber yaşadığınız toplumda demokrasiyle ortaklaşıyorsunuz. Yaşam alanını beraber belirliyorsunuz. Onun nasıl sevk ve idare edeceğini beraber belirliyorsunuz.
Demokrasi sadece retoriklerde katılımcı demokrasi, hep yani bu siyasilerde çok kullanılır. Hepimiz demokrasiye aşığız ama göreve geldiğimiz zaman ne hikmetse demokrasiden uzaklaşırız. Hemen demokrasi gider, en iyisini ben bilirim gelir. Gerçekten öyle değil. Gerçekten öyle değil. Bir yerde Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili olarak burada temsiliyetim var ama Mersin gibi Türkiye'nin iz düşümü bir kentin de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bazı uygulamalardan örnekler vermek istiyoruz. Şimdi bizde kente sözümüz var diye bir proje. Bu göreve geldiğimiz günden bu yana devam ediyor. Ekonomi dernekleri odaları, TMMOB'a bağlı mühendislik odaları, sendikalar, kooperatifler, sosyal sorumluluk projesi konusunda çalışan dernekler, vakıflar, bunları tasnif edip yılda iki kez her bir toplantı en az 4-5 saat sürmek kaydıyla bu insanları dinleyebiliyoruz. Ve bunu zevkle yapıyoruz. Ve gerçekten bilmediğimiz birçok şeyi o kitlelerden öğreniyoruz. Bir şehirde şehrin sorunlarını, çözüm yollarını en iyi bilen orada yaşayan vatandaştır. Sizin o belediyeye falanca kurumdan transfer ettiğiniz bürokrat değildir. O sadece vatandaşın size dikte ettiği, bu sorunu yaşıyorum dediği sorunun çözüm yollarını bilir. Bunu bilimsel olarak bilir. Uygulama deneyimi varsa ikisini harmanlar, çözüm yolu üretir ama asıl bilen orada yaşayan insanlardır. Diğer bir husus yine uygulamada yaptığımız kente kültürel, sanatsal, sportif faaliyetler oluyor. Mersin'de MEDEKA'yı kurduk. Ne demek açılımı? Mersin'e değer katanlar. Bunların tamamı Mersin'de. Her birinin kendine münhasır özellikleri var, birikimleri var. Bunlardan 12 ayrı komite oluşturduk. Yani işte efendim arkeoloji, işte tarih, roman, edebiyat, aklınıza gelen kültür, sanat faaliyetlerini içeren başlıklarla komiteler. Peki sivil toplum örgütleri sadece yol gösterici mi oluyor? Sizin aslında iyi günde, kötü günde yanınızda dimdik duran yol arkadaşlarınız oluyor. Çünkü şehre dair kararları ortak aldığınız için sonuç kötü çıkarsa onlar sizi savunuyor. Çünkü birlikte almışsınız. İyi çıkarsa bunun mutluluğunu beraber paylaşıyor. Sizin şehirde seçmen kitlenizde fahri iletişiminizi kuruyor. Fahri görevli oluyor. Bu derece Sivil toplum örgütleri bizim yönetim anlayışımızda önemli. Bir belediye başkanının özellikle büyük şehir seviyelerinde en netameli konuların başında başkanı zorlayan imar planlarında yaptığı çalışmalardır. Çünkü her kalem oynatış bir ranttır. Belediyecilik koltuğunun aslında bizi rahatsız eden en önemli dikenidir. Rant. Belediye başkanları bu konuda çok dikkat etmek zorunda. 30 yıldır Mersin örneğin plansız şehirleşen bir kenti tam 30 yıldır. Büyükşehir ilçe belediye başkanları anlaşamıyor. Bir türlü 1/5 binlik planlar yapılamıyordu. Ama başta dedik ki şehir plancıları odasına bu konuda bize destek olun. Mimarlar odası, inşaat mühendisleri odası, baro, açık buyurun. Çalışmaları başlatıyoruz. Size de açıyoruz kapıları. Beraberce yapalım. Ve meclisin çoğunluğu olmamasına rağmen kavgasız, gürültüsüz, amasız, fakatsız planları yapabiliyorsunuz. Neden bu kadar rahat çalışabiliyorsunuz? Çünkü kapıları açmışsınız. Sivil toplumu da bunu ortak etmişsiniz. Sosyal politikalar konusu her şehir için farklı bir anlam taşır. Her şehrin kendine münhasır özellikleri vardır. Sosyal Politikalar Ofisi'ni kurduk biz. Sosyal politikalar çok geniş bir tanım. Yani bunun içerisinde yaptığınız destekler var. Bunun içerisinde dayanıklı kentler yaratmak var. Bunun içerisinde başta kadınlar olmak üzere üreticilere kırsal kalkınma var. Bunun içerisinde yaşanmış insanlara, kimsesiz insanlara yarenlik etmek var. Onların bakımını üstlenmek var. Çocuklar var, kadınlar var, özel insanlar var. Kocaman bir dünya. Ve bu dünyanın toplamı sosyal politikalar. Benim kentim de makasın en açık olduğu Adana ile beraber iki kentten biridir. Yani sosyal adaletsizliğin, gelir dağılımındaki adaletsizliğin en yoğun olduğu kentlerin başında geliyor. Doğal olarak benim sosyal politikalara öncelik vermemem bir belediye başkanı olarak düşünülemez. Bu sosyal politikalar ofisi bu projelerin birbirimize aktarımını sağlıyor. Biz sosyal politikalar deyince daireler bazında şu daireleri bir arada tutuyoruz. Bütçelerini ona göre yapıyoruz. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, Sağlık ve Engelliler, Kadın ve Aile, tarımsal hizmetleri de bunun içerisine koyuyoruz. Çünkü kırsal kalkınmaya yönelik orada desteklerimiz oluyor. Biz bu yılın bütçesini yaparken dolar bazında 2019'dan bugüne kadar dolar bazında bu dairelerin bütçesinin tam 6 kat %600 seviyesinde arttığını gördük. Çünkü toplumun buna ihtiyacı var. Derin yoksulluğun yaşadığı dönemde sosyal politikalara çok ayrı bir sayfa ayırmanız gerekiyor. Sadece derin yoksulluk değil. Örneğin bir deprem gerçeği yaşadık.
Bütün şehirlerimizi, bütün bölgelerimizi etkiledi. Çünkü Türkiye bir deprem kuşağında. Neresinden tutarsanız Türkiye coğrafyası, Türkiye'nin sosyopolitik durumu, sosyoekonomik durumu, sosyokültürel durumu, Türkiye'deki belediyeciliğin sosyal politikalardan azade düşünülemeyeceğinin çok net göstergesidir. İşte bütün bu önem çerçevesini çizdiğim konuların 3 gün boyunca tartışmaları olacak. Çok değerli sonuçlar çıkacak. Bize çok güzel örnekler verecek. Ayrıca hem demokrasimizin hem de sadece belediyelerimizin değil, merkezi hükümetin de sosyal politikalarının güçlenmesine çok büyük katkılar yapacağını umut ediyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.